Evet arkadaşlar, şimdi grup kasa maçlarımız var. Onları şimdi birlikte beraber canlı canlı göreceğiz, alacağız. Buranın 2.5 gol üstü grubumuz da var. Şimdi birazdan göstereceğim. Aston Villa maçı, Arsenal maçı ilk yarı 1.5 üst ve ilk yarı karşılıklı gol var olarak bahis aldık biz bunu. Şimdi şunları da göstereyim. Birincisi bu arkadaşlar, 2.5 gol üstü grubumuzun. Arsenal Aston Villa maçı ilk yarı 1.5 üstünü aldık arkadaşlar. Arsenal maçı isteyenler bankosu bana göre var ve 2.5 üst. Bu şekilde 2.5 ve var arkadaşlar. Şimdi canlı canlı olarak ilk önce buradan gelecek. Burayı tamamlayacağız. Sonra Aston Villa'dan alacağız 1.5'umuzu. İzleyelim. Dönelim. <clears throat> Burası 3.5 üstüne de çıkabilir arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Çünkü burada deplasmanın bir golü banko zaten var. Şöyle de alayım bakın. Deplasmanın bir golü burada var arkadaşlar. Bu maç 3.5 üstüne de çıkabilir arkadaşlar. Bunu da oranın küçüğü büyüğü olmaz arkadaşlar. Yeri geliyor bazen biz çok yüksek orandan da koyuyoruz. Şimdi göreceğiniz gibi 4.06 var, 2.39 var. Daha önceleri de var arkadaşlar bunların. Şimdi bu gol bankosu buranın arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi biz girelim. 2.39 Aston Villa'yı bekleyelim. 1.5 üst. Aston Villa ve burası. Tabii burası bir 22 bir açılsın, 22'ye kadar bir gitsin bu Aston Villa maçı. 18-22 aralığına bir girsin. Burası da 62-65 arkadaşlar. 62. dakika, 65. dakika. Yani çok nadir olsa da 68. Ama 62-65 arasında yapacağız arkadaşlar.
<clears throat> Sonra bir daha gidelim, burada neler oluyor. Evet. Şimdi buraya bakalım. Evet. Şimdi dakikalar arasına bir girsin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gol geldi. Arsenal'ın golü geldi. Buyurun. <coughs> Şükür. Evet arkadaşlar. 1-1 gördüğünüz gibi Arsenal golünü attı arkadaşlar. Buradan da canlı bir alalım. Canlı canlı girelim. Yani bu bazen arkadaşlarımız var böyle. İşte sen tutanları paylaşıyorsun bilmem ne diye de. Ben daha ne yapayım kardeşim yani, grubuma attığım maçı açıyorum sana gösteriyorum. Bak orada insanlar var. Onlara atıyorum. Ondan sonra açıp maçımı takip ediyorum. Buyurun arkadaşlar. 1-1. Golümüz geldi. Gördünüz. Bakın. 2.39 bu şekilde aldık arkadaşlar. 2.39 4.06 varından aldık. Gördünüz mü? Birazdan 2.5 üstü de gelecek arkadaşlar. Tamam, buraya kadar okey miyiz? Okeyiz. Şimdi şunu wonlayalım dostlarım. Gidelim. Şimdi bakın. Bunu da açayım. Bakın. Dakika 2'de vermişim. Wonlayalım dostlarım. Bu bir arkadaşlar. 1. Bakın burada demiş Arsenal maçı isteyen bu şekilde alsın. Bankosu bana göre karşılıklı gol var ve 2.5 üst arkadaşlar. Şurayı da wonlayalım. Burası 4.06'lık bir oran. Bunu da atıyoruz arkadaşlar. Bunu da wonluyoruz. Herkes görsün. Bakın. Karşılıklı gol var. Bir de normalinden. Bunu da atıyoruz arkadaşlar. Allah bin bereket versin.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim Mahmut abi. Mahmut abi. Devam ediyoruz. Güle güle harcayın abi. Böyle insanlar harcayınca gerçekten mutlu oluyorum. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Arsenal'dan bir gol daha bekliyoruz arkadaşlar. Belli olmaz bunların işine, ilk yarıdan çıkartabilirler o golü. Şimdi burası kaldı arkadaşlar. Buradan da 2.5 gol üstünü birazdan alacağız arkadaşlar. Ama burası da gelecek. Burada deplasmanın golü var arkadaşlar. Israrla bariz olarak söylüyorum. Sıradaki golü de deplasman atacaktır. Ama taraf almak her zaman derim sıkıntıdır. Bir gol olup üstüne çıkmak en mantıklısıdır. Ama şu an zaten alabilecek bir oran değil de. Ben 1-0 iken zaten verdim ben 2.5 gol üstünü. Şimdi izleyelim arkadaşlar. 62, 65, en sonunda 68 dedik. İnşallah buradan da yanıltmayacak bizi. Alacağız gollerimizi. Bakalım. Bakın Arsenal'da da dedik ki bir 18'i görsün, 18-22'yi görsün. 17'de attı golünü. Sıkıntı yok. Atsın da isterse 40'ta atsın, 45'te atsın. Önemli değil. Şimdi arkadaşlar tek kaldığımız maç burası arkadaşlar. Birazdan burası 2.5 üstünü deplasman getirecek arkadaşlar. Bakın söylüyorum, deplasman atacak sıradaki golü. Benim nazarımca ama 2.5 gol üstü %100 bir şekilde gelecek arkadaşlar. Şunu da tekrar göstereyim. Grubumda o da var. Açayım. Bak Dep'in golünü verdim buraya. Tamam mı? Bu Arsenal bir saniye. Evet. 1-0 ilk yarı bittiğinde vermişim. 2.5 gol üstünü. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. 64, 65, 68 aralığında bir gelsin arkadaşlar. Bak söylüyorum yani benim nazarımca deplasmanın burada banko bir golü var. İsteyen arkadaşlar buradan girebilir. Ben şeye verdim, grubuma verdim. 1.33'tü, şimdi 1.50. İsteyenler alabilir arkadaşlar. 1.50 olan bakın ben yine oran temsili alıyorum. Bana göre %100 deplasman burada golünü atacak arkadaşlar. Her halükarda atacaktır.
Tam 65'e girmiş mi bakalım. Şu an 63, 64'e doğru gidiyor. 65'e doğru yaklaşıyor. Tam 65 değil yani. Dakika burada ilerliyor bakın. Oraya aldanmayın üsttekine. <clears throat> Bakın deplasmandan alıyorum. Karşılıklı gol varından da alıyorum arkadaşlar. Her türlü iki taraflı. Anladın mı arkadaşlar? Bak bir buradan bir kazancımız olacak. Bir de buradan kazancımız olacak arkadaşlar. İki taraflı. Tam 65'e girdi mi bakalım. Şu an 64-65'e doğru saniyeler kaldı.